Lan örümcek bulduk.
Arkadaşlar ama.
Arkadaşlar bu kertenkele gibi yürüyor.
Evet ya. Tam, tam üç ayaklı.
Üç ayaklı dediğin kırk ayak duydum da hiç sekiz ayak duymadım ya.
Arkadaşlar abone, abone olmayı unutmayın. Bu böceğe de like atmayı unutmayın.
Böcek hatırına. Lan çok korkunç. Arkadaşlar kamerada küçücük gözüküyor ama.
Evet.
Hayvan kadar lan bu.
Evet lan.
Zaten bir hayvan ama olsun. Semiha dokunmaya çalıştı. Oğlum nerelere gidiyor? Bu evi diye böcek evi oldu ya burası. Bir eve yılan girmediği kaldı.
Evet ya arkadaşlar. Yumurta.
Lan giriyor giriyor. Hayır yapma Semiha. Lan sen... <laughs> Lan kertenkele misin oğlum sen? Koltuğun altında. Arkadaşlar hadi bay bay.